Herkese merhaba. Bu hafta Türk piyasaları gerçekten de tam bir yol ayrımındaydı. Bir yanda endeks rekor denemeleri yapıyor, diğer yandaysa hem içeriden hem de dışarıdan sürekli bir uyarı bombardımanı var. Peki bu kadar karışık sinyal varken direksiyonda kim var? Hadi hiç vakit kaybetmeden bu haftanın detaylı analizine dalalım. Ve işte haftanın o meşhur, o kritik rakamı on bir bin. BIST yüz endeksi bu hafta gerçekten güçlü bir hacimle bu psikolojik sınırı bir kez daha yokladı. Bakın, bu sadece bir rakam değil. Bu, yatırımcının cesaretini, piyasanın genel iştahını gösteren çok önemli bir barometre aslında. İşte asıl sormamız gereken soru da tam olarak bu. Çünkü işin ilginç yanı, bir taraftan piyasayı yukarı iten çok olumlu gelişmeler yaşanırken, diğer taraftan da kapıda bekleyen ciddi riskler var. Piyasa resmen bir o yana bir bu yana savruluyor. Şimdi gelin bu zıt güçlere, bu iten ve çeken kuvvetlere tek tek yakından bakalım. O zaman ilk durağımız tabii ki yurt içi. Bu hafta piyasanın gözü kulağı içerideki iki çok ama çok önemli gelişmedeydi. Zaten bu gelişmeler haftanın kaderini çizdi desek hiç de abartmış olmayız. Eh, tabii ki tahmin ettiğiniz gibi Perşembe günü bütün gözler, kulaklar Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısındaydı. Çünkü oradan çıkacak karar sadece o anı değil, önümüzdeki dönemin ekonomi politikalarını da şekillendirecek kritik bir sinyal olacaktı. Ve beklenen karar geldi. Merkez Bankası piyasanın da genel beklentisine paralel olarak politika faizini yüz baz puan indirdi ve yüzde otuz dokuz buçuğa çekti. Bu, son üç toplantıdır devam eden indirim serisinin bir halkasıydı. Ama bakın, asıl olay rakamın kendisi değil, karar metnindeki satır aralarında gizliydi. İşte bu cümle. Her şeyin özeti aslında. Karar metninde dezenflasyon risklerine, yani enflasyonla mücadelenin zorluklarına özellikle dikkat çekildi. Piyasalar bunu şöyle okudu. Tamam, faiz indirimlerine devam ediyoruz ama artık ayağımızı gazdan biraz çekiyoruz, daha yavaş, daha dikkatli gideceğiz. Yani banka frene daha temkinli basacağının sinyalini net bir şekilde verdi. Şimdi tam da Merkez Bankası böyle temkinli bir mesaj verirken siyaset kanadından öyle bir haber geldi ki piyasaların resmen yüzü güldü. Çünkü yatırımcı güvenini birebir etkileyen çok önemli bir hukuki belirsizlik ortadan kalkmış oldu. Biliyorsunuz yaklaşık bir senedir devam eden bir C H P kurultay davası vardı. İşte mahkeme bu dava konusuz kalmıştır diyerek dosyayı kapattı. Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü kayyum atanır mı, yönetim düşer mi gibi piyasanın nefret ettiği belirsizlikler vardı masada. Bu kararla hepsi ortadan kalktı. E, yatırımcı için öngörülebilirlik demek her şey demek. Bu haberle birlikte siyasi istikrar algısı güçlenince Borsa İstanbul'da özellikle bankacılık hisseleriyle birlikte güzel bir ralliye başladı. Peki içeride durum buyken dışarıda neler oluyor? Hadi şimdi rotayı biraz küresel arenaya çevirelim. Çünkü biliyorsunuz biz ne kadar kendi içimize odaklansak da dışarıdan esen rüzgarlar bizi doğrudan etkiliyor. Ve bu hafta rüzgarlar hem lehimize hem de aleyhimize esti.
İşte bu slide haftanın o çelişkili hikayesini tek karede özetliyor aslında. Hikayenin iyi tarafında ne var? Amerika'dan gelen enflasyon verisi. Beklentilerin altında geldi. Bu da demek oluyor ki Amerikan Merkez Bankası Fed faiz indirimine daha erken başlayabilir. Bu da bizim gibi gelişen ülkelere para akışı demek, yani harika bir haber. Peki madalyonun diğer yüzünde ne var? Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'den gelen bir uyarı. Diyorlar ki Türkiye'deki siyasi gerilimler ekonomik kazanımları riske atabilir. Bakın bu laf olsun diye söylenmiş bir şey değil. Gelecekteki kredi notumuzu etkileyebilecek, yabancı yatırımcıyı ürkütebilecek ciddi bir sinyal. İşte size tam bir tezatlık.
Bu karmaşık tablo yetmezmiş gibi bir de işin içine jeopolitik bir bomba düştü. Amerika Rusya'ya karşı bugüne kadarki en sert yaptırımlardan birini açıkladı ve bu hamle küresel piyasaları, özellikle de emtia piyasalarını anında ateşe verdi. İşte o ateşin grafiğe yansıması. Yaptırım haberi duyulur duyulmaz Rusya'nın iki dev petrol üreticisi kara listeye alınınca Brent petrolün varili yüzde dörde yakın fırladı, altmış beş dolara dayandı. W T I deseniz o da altmış bir doları gördü. E bizim gibi enerjide dışarıya bağımlı bir ülke için bunun anlamı ne? Daha yüksek enflasyon ve daha fazla cari açık. Yani doğrudan cüzdanımıza yansıyan bir baskı.
Bitmedi, küresel riskler saymakla bitmiyor. Şimdi de ufukta, özellikle Avrupa'daki otomotiv devlerini tir tir titreten yeni bir fırtına beliriyor, bir tedarik zinciri krizi. Evet, anlaşılan yeni bir çip krizi kapıda. Olay şu, Çin, aslında Hollandalı olan ama sahibi Çinli bir şirket olan Nexperia'nın ürettiği çipleri Avrupa'ya göndermeyi durdurabilir. Bu haber duyulur duyulmaz Volkswagen, Bosch, Mercedes gibi devler kırmızı alarma geçti, acil durum senaryoları hazırlamaya başladılar bile. Eğer bu hamle gelirse Batı ile Çin arasındaki ticaret savaşları bambaşka bir seviyeye çıkar, orası kesin. Peki, bütün bu büyük resim, yani makroekonomi, jeopolitika falan, sahadaki şirketleri, yani o işi yapan, üreten, reel sektörü nasıl etkiliyor? Hadi şimdi mikroskoba alıp biraz da şirketlere, sektörlere yakından bakalım. Meclise gelen bir yasa teklifi var ki piyasaları epey bir hareketlendirebilir. Şimdi konu biraz teknik ama basitçe anlatayım. Eskiden bir yıldan uzun tuttuğunuz bazı yatırım fonlarından vergi alınmıyordu. İşte bu vergi istisnasını kaldırmayı planlıyorlar. Yani, yani artık o fonlardan elde ettiğiniz gelirden de vergi ödeyeceksiniz. Bu değişiklikten etkilenecek fonların toplam büyüklüğü ne kadar biliyor musunuz? Tam yetmiş bir milyar lira ve seksen dört tane fonu doğrudan ilgilendiriyor.
Sektörün içinden de çok ilginç sesler yükseliyor. Mesela Doğuş Otomotiv'in C E O'su Ali Bilaloğlu diyor ki, elektrikli araç satışlarını yüzde dokuz yüz elli gibi akıl almaz bir oranda arttırdık, evet. Ama diyor artık o eski yüksek kâr marjları yok, marjlarda bir normalleşme dönemine giriyoruz. Bu aslında çok dürüst bir itiraf ve şirketlerin değişen ekonomik koşullara nasıl ayak uydurduğunu gösteriyor.
Ama bakın, tüm bu zorluklara rağmen sahada dimdik ayakta duran, hatta rekor kıran şirketler de var. Mesela Yataş tam kapasite çalışıyor ve rekor bir ciro bekliyor. Türk Hava Yolları yılı yine harika sonuçlarla kapatacak gibi görünüyor. Koton, ithalat oranını düşük tutarak maliyet avantajı yakalamış ve fiyatlarıyla rekabette öne çıkıyor. Yani bu da bize neyi gösteriyor? Şirketler kendi iç dinamikleriyle bu fırtınalı havada bile yol alabiliyorlar. Evet, gerçekten de baş döndürücü bir haftaydı. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Önümüzdeki yolda bizi ne bekliyor? Hadi gelin son bir toparlama yapalım.
İşte piyasadaki o büyük halat çekme oyununun özeti bu tabloda. Halatın bir ucundan çeken pozitif güçler, Amerika'dan gelen iyi enflasyon verisi, içeride siyasetin sakinleşmesi ve şirketlerin sağlam bilançoları ama diğer ucundan da negatif güçler asılıyor. Moody's'in o can sıkan uyarısı, Rusya yaptırımları yüzünden artan enerji riski, kapıdaki çip krizi ve tabii ki bir türlü düşmeyen çekirdek enflasyon. Piyasada işte bu iki dev kuvvetin arasında sıkışmış, yönünü bulmaya çalışıyor.
Peki en can alıcı soruya gelelim. Birbirine bu kadar zıt yönde çeken bu devasa güçler varken borsadaki bu yukarı yönlü hareket, bu ralli devam edebilir mi? Sürdürülebilir mi? İşte önümüzdeki haftaların milyon dolarlık sorusu tam olarak bu. Hep birlikte izleyip göreceğiz.